Başkanım, personelin maaşlarını ödeyebiliyor musunuz?
Bu soruyu niye sorduğunuzu gayet iyi anlayabiliyorum. Tabii bize rakip olanlar bir takım algılarla Akçakoca Belediyesi'nin memura ve işçisine maaşını ödeyemediğini ortalığa dedikoduyla yaymaya çalışıyorlar. Bakın, pandemi süreci içerisinde 2 yıl boyunca evet işçimizin maaşlarını 2-3 ay gecikmeli ödedik. Fakat biz ödeyemezken diğer belediyelerde de çok büyük ödeyemeyen belediyelerimiz var. Bizler bu süreç içerisinde hükümetimiz ekonomik kriz içerisindeydi, dünya kriz içerisindeydi. Hatta sizin ev ekonominiz de kriz içerisindeydi. Buna rağmen ben işe almış olduğum çocukları işten çıkararak maaşları düzenli şekilde ödemeyi tercih edebilirdim. Ama onun yerine sizin çocuklarınızı işten çıkartmadım bir. İkincisi, benden önce alınmış olan işçileri de işten çıkartmadım. Aynı zamanda sizlerin evlerine ne su icra parası gönderdim, ne pis su icra parası gönderdim, ne de ödeyemediğiniz emlak vergileri için icra parası göndermedim. Hepsinin siyasi sorumluluğunu üzerime aldım ve bugünlere kadar geldik. 14.02 tarihi itibariyle belediyemizin gerekli kurumuna dilekçeyle başvurarak Akçakoca Belediyesi'nin memura, işçiye hiçbir şekilde prim borcu ve maaş borcu olmadığını sizlere yine konuşmamın arkasından belgeyle sunuyorum. Sizlerin akıl terazisine bırakıyorum. Hepinizi canı yürekten selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.